Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz şu modelimizi bundan yaklaşık bir yıl önce PRT olarak dikine yapmıştık. Ama YouTube'dan bizi izleyen bir arkadaşımız Asuman Hanım bu modeli ortadan başlayıp tuğla tekniğiyle yapabilir miyiz? İşi bilenler anlayabilir. Acemiler için boydan başlamanız çok kafa karıştırıcı olmuş. Modele bayıldım. Ortadan başlayıp önce bir tarafını sonra diğer tarafını yapabilir miyiz diye sormuş. Biz de cevaben yapabileceğimizi söyledik. Şimdi de uygulamasını yapıyorum. Modelin tam ortası şu en geniş olan kısmı. Bunun üstü neyse altı da aynı simetri. Bu yüzden şablonumuzun yarısını yaptıktan sonra diğer yarısını da yapılana göre yapacağız. Tuğla tekniğinde arkadaşlar şu iki sırayı birlikte başlıyorum. Bu modeli nazar boncuğu renkleriyle yapacağız. Şu dışarısı altın, şu mor olarak gördüğünüz lacivert, burası mavi, ortası beyaz ve en içi yine lacivert olacak. Şu iki sıradan başlıyoruz arkadaşlar. Önce buradaki iki altın bir lacivert boncuğumu iğneme alıyorum. Bunu misinemin ortasına kadar götüreceğim. Sonra da daha önce PRT'lerde yaptığımız gibi ilk boncuğu atlayıp ikinci boncuktan giriş yapıyorum. Böylece gördüğünüz üçlüyü oluşturduk. Buraya bir düğüm atacağım ki oynamasın.
Şimdi bu üçlünün yanına sıralamadaki boncukları yerleştiriyorum. Şu altının yanına bir tane daha lacivert alıyorum. Alttaki lacivert boncuktan giriş yaptım. Şu lacivertin yanına bir mavi boncuk alacağım. Daha sonra bunun çaprazındaki boncuk da mavi. Bir mavi boncuk da buraya alıyorum. Şimdi sırası gelen boncuk beyaz. Tekrar bir beyaz boncuk alıyorum. Şu iki çapraz boncuğu yaptık. Şimdi ortadaki lacivert boncuklara geldi sıra. Alta bir lacivert, gene üstüne çapraz olarak bir lacivert daha gidecek. Bunun yanındaki boncuk da lacivert boncuk olacak. Şimdi sıradaki boncuğumuz da beyaz. Bunun altına gelen çapraz boncuk yine beyaz. Sırada mavi boncuğumuz var. Çaprazındaki boncuğumuz da mavi. Şimdi sırada lacivert boncuklar var.
Ve en dıştaki boncuklarımız da altın renkli boncuklar. Arkadaşlar şu ortadaki iki sırayı böylece yapmış olduk. Şimdi bunun üstüne tuğla tekniğiyle bu sırayla devam ediyoruz. Burada ilk boncuğumuz yine altın olacak ama şimdi buraya atacağımız ilk boncuk tek boncuk atmamız lazım. Çünkü azalan bir sıra. Bu tuğla tekniğinde çoğalan sıralarda, yani buradan dışarı doğru taşmış olsaydı ki şurada göreceksiniz, iki boncuk atıyoruz. Ama azalan sıralarda tek boncuk kullanıyoruz ama burada ben buraya bir tane boncuk atınca boncuğun dışında ipim kalacak. O yüzden şu boncuğun içinden çıkıp buraya iki boncuk birden atmak istiyorum. Böylece boncuğum yanında ip olmayacak. Ne demek istediğimi daha sonra daha iyi anlayacaksınız. Uygulamayla beraber daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu lacivert boncuğun içinden çıkıyorum. Buraya bir altın, bir lacivert boncuk alıyorum. Ve lacivertle mavi arasındaki ipten giriş yapıyorum. Şimdi lacivertten yukarı çıkarak buraya iki boncuk oturtmuş oldum arkadaşlar. Sırada mavi boncuk var. Bu mavi boncuğu da yandaki ipin içinden geçirerek ve boncuğun içinden çıkarak yerine aldım. Bundan sonraki boncuğumuz beyaz. Aynı şekilde beyazı yerine alıyorum. Bir sonraki boncuğumuz da tekrar beyaz olacak.
Bu model ortadan bu tarafa da simetri. O nedenle şimdi mavi, lacivert ve altın renkli boncuklarla devam edeceğiz. Sırada mavi boncuğumuz var. İki boncuğun arasındaki ipten giriş yapacağım. Şimdi lacivert boncuğu atıyorum. Ve sıranın son boncuğu altın renkli boncuğumuz. Onu da buraya alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3. sırayı da yaptık. Şimdi 4. sırayla devam ediyorum. Buradan ters çevirdim. Buradan gene az önce yaptığım gibi şu ikinci boncuktan iki boncuk koyarak başlayacağım. İkinci boncuktan çıkmak için bu boncuktan aşağı ineceğim. Alttaki boncuklardan dolaşıp tekrar aynı boncuktan yukarı çıkmış olacağım arkadaşlar. Böylece burası sağlamlaşmış da oluyor. Şimdi burada yine bir altın ve bir lacivert boncuk alıp şuradaki mavi ile lacivertin arasındaki ipten geçtim.
Boncukları düzeltip lacivertin içinden yukarı çıktım arkadaşlar. Sıranın ilk iki boncuğunu buraya yerleştirdik. Şimdi sırada mavi boncuk var. Sonra bir beyaz alacağım. Beyaz boncuk buranın ortadaki boncuğu. Bundan sonraki boncuklarda yine bu sıralamaya göre mavi, lacivert ve altın olarak gidecekler. Bu sayıda tamamlamış oluyorum. Figürü tekrar çevirdim. Burada yine aynı şekilde ikinci boncuğun içine girip dönüp tekrar aynı boncuktan yukarı çıkıyorum. Şimdi şu sırayı yapıyorum. Yine aynı şekilde iki boncuk birden alacağım. Tekrar aynı işlemi burada uygulayacağım. Alttan dolaşıp aynı boncuktan yukarı çıkacağım arkadaşlar.
Bunu yanda ip gözükmesin diye yapıyorum. Sıralamaya 3. boncuğun arasındaki iple devam edeceğim. Burada alacağım iki boncuk yine altın ve lacivert. Bu sıraya kadar eksiltme yaparak geldik arkadaşlar. Bu sıradan itibaren arttırma yapacağız. Şu sıraya gelmiş vaziyetteyiz. Bu sıra bir artarak gideceği için şimdi arkadaşlar demin yaptığım işlemi yapmıyorum. Burada iki boncuk birden alıp direkt hemen ilk boncuğun yanına giriş yapacağım. Buradaki iki boncuğum altın boncuk. Desenime baktığım zaman iki altın, iki lacivert, iki altın olarak gidiyor. Bu iki altını ilk iki tanesini iğneme aldım ve hemen ilk boncuğun yanından giriş yapıyorum ve ikincisinden yukarı çıkıyorum. Gördüğünüz gibi sıra bir tane artmış oldu. Şimdi yine tek tek giderek önce lacivertleri, sonra da altın boncukları buraya alacağım. Şimdi burada bir püf noktası daha var arkadaşlar. Bu altın boncuğu buraya aldıktan sonra Burada hangi yere batacağız diye düşünüyorsanız yine aynı yere batacağız arkadaşlar. Yani şu en son attığımız boncuğun altındaki boncuğu uygulama yapıyorum. Elime bir tane altın boncuk aldım. Bu boncuğun altında az önce atmış olduğum yere battım. Boncuğu yerine aldıktan sonra tekrar içinden yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sırayı da iki taraftan birer tane arttırarak yapmış olduk. Şimdi çeviriyoruz. Tekrar birer arttırarak devam edeceğiz. Şu sıraya geldik. Şunu yapmış olduk. Şu sıraya geldik. Tekrar iki tane boncuk alacağım. Yalnız bu kez alacağım boncukların birisi altın, diğeri lacivert olacak. Arttırma yaptığım için hemen birinci boncuktan çıkış yapıyorum. Ve lacivert boncuktan yukarı geliyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki boncuk desende altın renkli boncuk. Tekrar buraya bir altın boncuk attım. İçinden yukarı çıkıyorum. Sırada bir lacivert boncuğumuz var. O boncuğu da ortaya aldım. Devamında bir altın daha olacak. Lacivert Buraya daha sonra bir de altın boncuk takacağım. Altın boncuğu da demin taktığım yerin aynı yerine monte ediyorum. Ve yandan yukarı çıkış yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu sırada tamam. Bundan sonraki sıra yine azalarak gidecek. Bu nedenle ben gene şu boncuğun içine gelerek işleme devam edeceğim. Böylece hem de yandaki boncuklar daha sağlamlaşmış olacaklar. Burada bir tane azalarak gideceğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Bir altın, bir lacivert boncuğu iğneme aldım ve üçüncü boncuğun önünden giriş yaptım. Lacivertten yukarı çıkıyorum. Sırada yine altın boncuk var. Şöyle işaretleyerek gidelim. Bunları artık iki altın, sonra bir lacivert ve bir altınla devam edeceğiz. Birinci altını buraya aldım. İçinden yukarı çıktım. Tekrar ikinci altını bunun yanına alıyorum.
Şimdi sırada bir lacivert boncuk var. Bu lacivert boncuktan sonra da altın boncukla sıra bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem azalan hem artan boncuklarla tuğla tekniği olarak şuraya kadar geldik. Şu sırayı yaptık. Şimdi şu sırayla devam edeceğiz. Bundan sonra daha seri bir şekilde bitirip daha sonra altını yapacağız arkadaşlar. Tekniği görmüş oldunuz. Bundan sonra daha hızlı bir şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar figürümüzün ortadan şuraya kadar olan kısmını tamamladık. Şimdi en sonda şu tek boncukla buraya yapacağımız bileklik için yapacağımız kulbu kaldı. Onun için önce şu boncuk için bir tane boncuk alıyorum. Bunu buraya tuğla tekniğiyle de koyabilirim. Ama ben bunu kulpla beraber 5 tane daha boncuk alarak bu boncuğun içinden geçirip çıktığım değil diğer boncuğun içinden geçirerek buraya hem o boncuğu koyuyorum hem de bir kulp oluşturmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar burada birkaç kere de içinden gidip gelmem gerekiyor.
Sağlamlaşması açısından. Daha sonra bu kulba paraşüt ipi takarak bileklik haline getireceğim. Yalnız şöyle bir dezavantajımız daha var. Eğer sadece bu ikincisinin içinden dönersek herhangi bir zorlamada buradan misinemiz kopabilir. Bu nedenle bu kulbu tamamlarken aşağı kadar, şuralara kadar inip biraz daha sağlamlaşmasını sağlamak gerekiyor. O nedenle ben bu boncuğun içinden geçip misinemi biraz aşağıdaki boncuklarla dolaştırarak, mesela şöyle dolaştıralım. Hiç olmazsa bu boncuklardan da kuvvet almasını sağlamak amacıyla biraz dolaştırarak tekrar kolun içinden dolaştırıp öyle tamamlayacağım. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz işlemi ortadan sonuna kadar aynı şekilde tekrarlayarak bilekliği meydana getirdik. İki başta da yapmış olduğumuz halkalara paraşüt ipi takarak bu bilekliği asansörlü kapama yapıp kullanma şansınız var. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.